Boyunca sürekli Nether'a mı gittiniz? Başka bir portal yok muydu? Biliyorum, sen de buradan sıkıldın ve yeni bir portal arıyorsun. O zaman videomuza hoş geldin. Karşınızda Cennet Portalı. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Mert. Ee, bugün cennet modunu yani size göstereceğim. Cennet modu ayrı bir şey. Ee, oyunun temasını değiştirmiş. Arkada çıkanlar cennet, yani şu anda arkada gördüğünüz cennet. Ee, temayı göstermek istediğim videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte elimdeki iki envanterle e, neler yapabileceğinizi göstereceğim. Cennete gideceksiniz. Evet. E, siz hani biliyorum hep Nether'a gittiniz. Nether'da Blaze kestiniz. Ama bu ayrı bir dünya arkadaşlar. Gerçekten güzel bir dünya. Ve evet, bunu da buralara olmuyor bir kere. Ha, oluyormuş. Evet, ben de videoda ilk defa sizlerle gördüm. Oluyormuş. Evet. Girelim bakalım cennet nasıl bir yermiş. Evet, müziği duyuyor musunuz? Bilmiyorum geliyor mu ama.